Bir gün bu orospu çıka geldi. Hiç unutmam, görür görmez cız etti içim. Şöyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anlayacağın. Şunun bunun fiyatını sordu. Dalga geçti benimle. Kanıma girdi o gün. Tabii taktım ben bunu kafaya. Ertesi gün bir soruşturma. Dediklerine göre yemeyen kalmamış mahallede.
Biniyorum at gibi kıza, onun adı Düldül. Kızın içinde dardayım, adım Aza Bülbül. Paketlerim yeşil dolu getiriyor sonumu. Neşet Ertaş'ım, indirebilir miyim donumu? Düşürdüm sütüyün faizini, Merkez Bankasıyım. Solcu sütüklerin üstündeki yeşil parkasıyım. Borsa kaplanını şimdi anlıyorum. Onu götünden sikmek isteyen erkek kankasıyım. Konuşmada tut dilini, fazla sütükçe konuştum, unuttum ben Türk dilini. Boyattırdım diplerini, tatlı ister sürtük ona verdim kinder sik dilimi. Bao, seme beni sorun etmem, eskortları D M'lerin farksızım bir forvetten. Yalın değilim, çıkamaz şarkım hiç kornetten. Agaların gay, tanışmışlar gibi Hornet'ten. Odam cezaevi gibi Metin Sulucan. Bütün skunk satanları evlerinde vuracağım. Bu gece öyle bir parti yapacağım ki <laughs> sanırım iktidar olacağım. Sevmiyorum gotik kızı, jiletliydi kolları. Tek dumanla havadayım, Türk hava joları. Senin lirik kan yok mu? Durdurdu polis gece ve hemen sordu tecemi. Kıbrıslı hatunu korur Ege sanki Ecevit. Bulursan atarsın foto bebek sana secemi. Görür aybalam sikimi ve de der ki necedir. <laughs> Yine yazarım, kızın götü kocaman sanki dostum salı pazarı. Düşersen formdan andırırsın cano eden azarı. İnlemenden tanırım kızı ben sanki Shazam'ım. Agalarım kanaket bulunduran, kara anlı sütüklere Ku Klux Klan. Cebimizde tozlar hepsi su bulandıran. Senin kızın eski Opel ama vurduran. Elim kolum uzun bebek, bak her yere erişiyorum. Fıstıkçı şahap gibi ünlülerle pekişiyorum. Oh, bana sakın bakirce konuşma, anlamıyorum. Erasmus'ta Türk kızıyım, bakar gece sikişiyorum.
Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz. Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.